Öncelikle rahat bir şekilde oturuyoruz. Elimizi göğüs kafesinin tam ortasında birleştiriyoruz ve niyette bulunuyoruz. İstediğiniz niyette bulunabilirsiniz. Ben kendim için şöyle bir niyette bulunuyorum. Bu akşam gerçekleştireceğimiz bu sevgi meditasyonunun, sevgi enerjisinin tüm evrene şifa, sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Tüm hasta olanlara şifa vermesini diliyorum. Tüm sevgiden yoksun olanlara sevginin ulaşmasını diliyorum. Sevgiden yoksun olan çocuklara gene bu sevgi meditasyonunun ulaşmasını diliyorum Yaradan'dan. Çok derin nefes alın, verin. Çok derin nefes alın, verin. Şimdi iki elinizi oturduğunuz yerin kenarına koyun ve gözlerinizi kapatın. Çok derin nefes alın, verin. Çok derin nefes alın, verin. Şu an başınız çok rahat, kaşlarınız çok rahat, boynunuz çok rahat, omuzlarınız çok rahat, sırtınız çok rahat, kollarınız ve karnınız son derece rahat. Dışarıdaki ışığı ve sesleri fark etmenize rağmen şu an sadece benim sesime ve kendi nefesinize odaklandıkça şüphesiz daha da çok rahatlıyorsunuz. Bacaklarınız rahat ve sizi tüm gün üzerinde taşıyan ayaklarınız son derece rahat şu an. Çok derin nefes alın, verin. Çok güzel.
Şu an tamamen rahatlama ve gevşeme moduna geçiyorsunuz. Sizden ricam tüm odağınızı kalbinize yönlendirmenizi istiyorum şu an. Kalbinizin atışına, nefes alıp verişinize, kalp bölgenizin olduğu yere yönlendirin. Çok güzel. Devam edin. Şimdi kendini gerçekten rahatlat ve vücudunu gevşet. Birazdan senden belli şeyleri hayal etmeni istiyor olacağım. Ve sana tarif ettiğim sahneleri görmenin çok kolay olduğunu keşfedeceksin. Çok daha gevşemiş ve çok daha rahat olmaya başlayacaksın. Şimdi gözlerini gevşet. Şu an zihin ve kalbinin ekranına kısa bir ziyarette bulun. Kalbinle zihnini birleştirip hayal etmeni istiyorum. Hayal et. Senin helyum gazı doldurulmuş çok büyük ve güzel bir balona sahip olduğunu ve balonun renklerini fark et. Üzerindeki desenleri, ipleri, altındaki sepete bağlanmış ve belki alttaki sepetin içinde şimdi kendini görebilirsin. Çok derin nefes al, ver. Öyle rahatça otururken veya belki de sadece benim sana tarif ettiğim rahatlığı deneyimleyebilirsin şu an. Balon büyük, açık bir alanda uçmak üzere hazır. Çıkacağım bu seyahat hakkında kendini gerçekten mutlu hissediyorsun. Rahat ve eminsin şu an. Tamamen gevşemiş bir halde ve balonun yumuşak ve nazik bir şekilde alandan yükselirken seyahatine başlamak için çok isteklisin.
Sıcak, aydınlık, hoş bir yaz günü. İkindiden sonrasını hayal et. Yukarı, balona doğru bak. Hoş, derin bir mavi yeşil renkle. Güneş ışığında parıldarken onu görebilirsin şu an. Ve balonun daha da yüksek başlarken sen kendini çok daha gevşemiş buluyorsun. Daha yükseğe ve daha yükseğe. Gevşemiş ve rahatsın. Daha yükseğe ve daha yükseğe. Şimdi aşağıya alana bakıyorsun. Yemyeşil kır manzarasını görüyorsun. Ağaçlar. Ağaçlar önceki boyutlarından daha küçük görünüyorlar şu an. Sadece daha yükseğe ve daha yükseğe, yukarıya sürüklen. Çok daha gevşemiş, çok daha rahat olarak. Açık masmavi bir gökyüzü hayal et. Görüşte hiçbir bulut yok. Hatta ikindi olmasına rağmen ufukta dolunayı görebilirsin şu an. Yavaşça ve rahat bir şekilde balon süzülüyor. Tarlaların ve çayırların karşısında, denizlerin, nehirlerin ve derelerin üzerinden ve hava burada, yukarıda öyle taze ki ve kendine aldığın her nefesle çok daha gevşemiş ve rahat buluyorsun. Şimdi altın sarı bir buğday tarlasının üzerinden geçiyorsun. Daha yükseğe ve daha yükseğe gidiyorsun. Yükseldikçe çok daha gevşiyorsun. Taptaze biçilmiş buğday kokusu burun deliklerini doldururken biraz önce kesilmiş bir çimenlik boyunca yürüdüğün çocukluk hatıraları aklına gelebilir. Güneş ışıkları aşağıda titrek bir şekilde parlayıp çeşitli desenler oluştururken buğday tarlasının renkleri kalbini ve zihnini oyalıyor. Kalbindeki o atış seni o kadar mutlu ediyor ki şu anda. Şimdi çok sakin, mavi bir gölün üzerinden geçiyorsun.
Ve oradan geçerken teninde bir serinlik hissediyorsun. Süzülürken ve süzülürken çok daha fazla ve çok daha fazla gevşiyorsun. Ve ay ikindi vakti gökyüzünde daha da yükseliyor. Süzülen helyum balonunun yanında ve balon sürüklenmeye ve süzülmeye devam ediyor. Şahane güzellikte bir manzara seni çevreliyor. Daha çok gevşiyorsun ve daha rahatlıyorsun ve çok daha bağlantısızsın şu an. Balon sürüklenmeye devam ediyor. Şimdi balon seni o kadar güzel bir yere getiriyor ki ufukta güneşi izliyorsun. Batıyor aşağıya, aşağıya. Çabucak aşağıya batarken ufukta bir gün batımı görünmeye başlıyor. Ve gün batımı en güzel desenleri içeriyor şu anda. Şekilleri, senin şimdiye kadar gördüğün en güzel renkleri. Güneşin ufukta batışını seyrederken gittikçe daha güzel renkler görünmeye başlıyor. Bir tablo gibi adeta. Gün batımı, turuncu, kırmızı, sarı, mor, canlı renklerin bir yansıması gibi. Çok güzel. Şimdi bu helyum balonu yavaş yavaş seni çok güzel bir adaya doğru indiriyor. Seni indirmek için emniyetli ve rahat bir yer arıyorsun. Aşağı doğru sürüklenirken aşağı daha derine, daha derine gevşiyorsun. Çok derin bir memnuniyet ve huzur dolu hissi vücudun ve aklın boyunca akıyor. Şu an balon güzel, yemyeşil bir ormanın üzerinden sürükleniyor adaya doğru. Ağaçların tepelerini görüyorsun. Hepsi çok güzel. Parlak renkli kuşlar. Şahane bir manzara. Harika bir seyahat. Huzuru çok daha fazla hissediyorsun şu an. Öylesine gevşedin ki. Aşağı, daha derine. Şimdi ben ondan bire doğru geri sayarken sen harika gevşetici olan bu his ile kendini daha derin bir şekilde giderken buluyorsun.
Ve bir dediğimde tamamen gevşeyip o adaya iniş yapıyorsun. 10, daha derine, daha derine, 9, çok daha gevşiyorsun. 8, kolayca aşağı süzülüyorsun. 7, sadece aşağı sürükleniyorsun. 6, daha çok gevşiyorsun. 5, şimdi yarı yoldasın. 4, öylesine rahat ve gevşemiş hissediyorsun ki kendini. 3, daha derin, daha derin gevşemişliğe gömülüyorsun. 2, tamamen aşağı ve 1. Şimdi adaya geldin. Şimdi bu adada özgürce dolaş. Burası senin huzur ve sevgi adan. Elini kolunu sallayarak dolaş lütfen. Ne kadar mutlu olduğunu düşün. Şu an adada kimsecikler yok. Şimdi tüm bilinçaltında tüm enerjini kalbine odaklamanı istiyorum. Çünkü şu an hepinize pembe sevgi enerjisi gönderiyorum. Bu arada ellerinizde, ayaklarınızda veya vücudunuzun herhangi bir yerinde karıncalanma hissedebilirsiniz. Bunları algıladığınızda enerjinizin yüksek olduğunu hatırlayın. Ve şu an kalbinizden geçen tüm dileklerin iletilmesi gereken yere gittiğini, evrene tüm sevginin ulaştığını ve bunun için şükrettiğinizi düşünün. Çok derin nefes alın, verin. Çok derin nefes alın, verin. Şimdi üzerinize pembe, pes pembe bir elbise giyin. Kafanıza pembe çiçekler takın ve çok güzel bir sahilde ilerlediğinizi hayal edin. Pembenin bu güzel enerjisiyle kumsalda yürümeye başladığınızı, yalın ayak yürümeye başladığınızı hayal edin. Ve vücudunuzdaki ürpermeyi ve enerjiyi hissedin şu an. Sahilde ilerlemeye devam et ve vücudundaki ürpermeyi ve enerjiyi hisset.
Sahilde ilerlemeye devam et. Dalgaların köpüklerini ayaklarının ve parmaklarının arasından geçtiğini hisset. Sahilde ilerlerken lütfen kendine şunları söyle. Ben şimdi şu anda mutlu olmayı seçiyorum. Ben şimdi şu anda huzurlu olmayı seçiyorum. Ben şimdi şu anda sağlıklı olmayı seçiyorum. Ben şimdi şu anda kendimi sevgiye açıyorum. Ana rahmine düştüğüm andan itibaren ve doğduğum günden itibaren bugüne isteyerek ya da istemeyerek beni üzen, beni kıran, hakkımı yiyen, canımı yakan herkesi şimdi şu anda affetmeyi seçiyorum. Kafamın içinde dönüp duran tüm dertleri, sıkıntıları sevgi enerjisiyle gönderiyorum. Şu andan itibaren kendimi bolluğa, berekete, huzura, mutluluğa, aşka, sevgiye açıyorum. Evrende ihtiyacım olacak kadar sevgi enerjisi var ve ben şu anda bu sevgi enerjisini hem kendimin hem de tüm evrendeki canlıların hayrına olacak şekilde çağırıyorum. Çünkü hem ben hem de evrendeki tüm canlılar sevgiyi hak ediyor. Şimdi ilerlemeye devam edin. Çok güzel. Çok derin nefes alın, verin. Şimdi ileride siz ilerlemeye devam ederken küçük bir çocuk var. Onu görüyorsunuz. Kumsalda kovasıyla, küreğiyle oynayan bir çocuk bu. Şimdi bu pembe elbiseniz, kafanızdaki pembe çiçeklerle onun yanınıza gitmenizi istiyorum. Evet, aynen böyle. Yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın. Çok sevimli bir çocuk o.
O küçük çocuk sizin çocukluğunuz. Sizin yıllardır unuttuğunuz küçük çocukluğunuz. Şimdi çok derin nefes alın. Yavaşça verin. Tekrardan çok derin nefes alın ve yavaşça verin. Ve o küçük çocuğun yanına gidin ve seslenin. O küçük çocukluğunuza şunu söyleyin. Seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Seni ihmal ettiğim için senden çok özür diliyorum. Ve şu andan itibaren seninle barış içindeyim. Herkesle, tüm evrendeki canlılarla barış içindeyim. Çok derin nefes alın, verin. O küçük çocuğun kafasını okşayın. Yüzüne bakın. Küçük çocuğa şunu söyleyin. Sen çok değerli bir çocuksun. Sen çok başarılı bir çocuksun. Büyüdüğün zaman sevgiyle, yüreğinle herkese iyilik yapacaksın. Çok derin nefes alın, verin. Şimdi sizin kalbinizden o çocuğun kalbine pespembe bir sevgi enerjisi ışığı akıyor. Görün. Şimdi birbirinize sarılın. Kucaklayın o çocuğu ve bütün olduğunuzu görün. Sizdeki pembe enerjiyle onu da yıkayın. Kendi çocukluğunuza sıkıca sarılın. Çok derin nefes alın, verin. Çok güzel. Onun kokusunu içinize çekin ve yavaşça nefesinizi verin. Şimdi o küçük çocuğun tekrar kokusunu içinize çekin ve tekrar yavaşça verin. Çok güzel. Şimdi oradan yavaşça ayrılıyoruz ve o küçük çocuğa şunu söyleyin.
Artık seni nerede bulacağımı biliyorum. Ve artık her zaman seninleyim. Senden özür diliyorum. Senden af diliyorum. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Çok derin nefes alın. Verin. Çok derin nefes alın. Verin. Çok güzel. Tüm enerjinizin yenilendiğini hissedin. Şimdi helyumla dolu olan balon yanınıza yaklaşıyor ve bu adadan ayrılma vaktiniz geldi. Şimdi yavaşça balonunuza binin, yükselin. Bu eşsiz deneyim için bu sevgi adasına teşekkür edin, şükredin. İstediğiniz zaman bu sevgi adasına gelip gene çocukluğunuzla beraber olabilirsiniz. Yüksel, yüksel. Şimdi bu helyum balonu sizi şu ana, bugüne ve bu saate geri getiriyor. Çok derin nefes alın, verin ve kalbinizdeki pembe enerjiyi düşünün ve lütfen bir dakika boyunca şükredin. Tüm yaşadıklarınız için, tüm deneyimleriniz için şükredin. Kendimi çok seviyorum deyin. Kendimi çok seviyorum, kendimi çok seviyorum. Çok güzel. Şimdi birden 5'e kadar sayacağım ve bu helyum balonu size 5 dediğimde bugüne, bu saate, bu ana geri getirecek. 1, çok güzel bir enerjiyle dolusunuz. 2, tüm bu enerji evrendeki canlılara da sevgi olarak dönüyor. 3, dönüşen bu enerjiyle daha fazla sevgiyi kendinize çekeceksiniz. 4, kendinizi çok seviyorsunuz. 5, gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, hepinize şifa olmasını diliyorum.